Güvenlik olarak başladık ama oğlum hiçbir şey beni korkutmuyor. Animasyonlar gısını bıtını sallıyor. Hiçbir şey korkutmuyor yani. Umurumda değil. Burada beni hiçbir şey korkutamaz. Aa, la. Oğlum burada oğlum neden düştüm ben? Hiçbir şey korkutmadı. Ne çektik bu adamdan biz ya? Ne çektik bu adamdan? Oğlum bıktırdı bizi ya. Öldürecek bizi. Vallahi ben oraya gitmem. Geçen sene ne olduğunu hatırladınız mı? Ha, adın neydi lan? Bir gelsen gel gözünü sikerim. Ha ha ha. Sikime değil. Oğlum oraya gidip birisini öldürmemiz lazım. Yoksa e, bizi haklayacak o. Ben para atacağım beyler. Bakalım. Hop. Hadi. Hı. Birisinin gözünü kopartacağım ama. Hı? Güvenlik geliyor. Neredesiniz? Çıkın karşıya. Islatmayın pan... İyi de bizim pantolonumuz yok ki. Hı? Burada bir şey mi var lan? Hı. Tamam neyse hiçbir şey yok. Gidelim. Beyler üç tane kaçıyoruz. Allah! Ben Allah! Güvenlik! Hı? Şşş, sessiz ol. Oğlum durun. Bizim onu gidip öldürmemiz lazım. Bir şekilde lazım. Yani bir şekilde ben yapamam aga. Öldürmemiz lazım onu. Ne yapalım aga, biz bir şey yapamayız. O bizi hepimizi haklayacak. Nerede o? Bakalım. Selamünaleyküm. <clears throat> Allah kamera gitti. Hmm, buraları bir gezeyim beyler. Bakalım ne varmış. Aa Allah, ayağım patladı la, ayağım gitti. Lan Allah. Beyler Allah bilir, Allah'a emanet. Umarım bu lan hepiniz bacağınızı kopartacağım. Başkanı kopartacağım. Kafanızı kopartacağım. Yani adam olun ya. Allah belanızı versin, bizi öldürecek bu. Yani bizim dikkatli olmamız lazım. Selamünaleyküm. Oğlum kız sakin olsana. Ödümü kopardın. Tamam ya ben gidiyorum. Al bu götüne girsin. Bu da geri zekalmış ya. Oğlum kapıyı açın gençler. Size ödül vereceğim. İçinde şeker mi olacak? Yok lan, içinde ceviz olacak. Ah. Demek öyle mi he? <clears throat> Bakalım burada ne varmış? Siz bana orta parmak mı gösterdiniz? Hiçbir şey yok burada. Hı? Gözlerim. Bile ayağım kaşınıyor. Beyler. Öyle bir şey olacak. Lan o ne ya? Oh, galiba gözüm diğer gözümde çıktı. Kör oldum galiba. O şimdi öldü mü lan? Yuppi! Öldürdük, öldürdük, öldürdük. Çark vur. Aa, hepimiz başardık. Ee, lan. Şimdi sıçtık işte.